Mehmet Türkmen'in düdüğü, Çaykur Rizespor Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz maçı başladı. Olavoyin baskı geldi, kaybetti. Hızlı hücum şansı Bucaspor adına. Ceza alanında tehlike. Gol pozisyonu kaleci. Baskı devam ediyor ceza alanında Olavoyin. Ceza alanı dışına taşıdı topu. Bir kez daha izliyoruz. İlhan Depe çevirdi. Ceza alanına gönderilen top kaleci çıktı aldı. Tarık. Orta alanda top kapma mücadelesi Furkan. İlhan Depe. Bir kez daha Furkan uzun gönderdi. İlhan Depe'ye doğru. İlhan Depe topla buluştu. Ceza alanına girdi. Çevirdi. Tehlikeli bölgeye şut dışarıya. Yasin Öztekin. Bu sezon iki golü var. Üçüncüsü için müsait pozisyonda buldu. İstediği vuruşu yapamıyor. Top kaybı. Şimdi Yasin. Çok hızlı Yasin. Topla birlikte ilerliyor. Yasin ceza alanına gönderdi. Gol pozisyonu kaleciden döndü. Top kaleye doğru gidiyor ama offside bayrağı da kalkıyor. İlhan Depe sağlık görevlileri oyun alanında. Tarık yerde kaldı. Pozisyon ekranlarınızda. Bir kez daha izliyoruz. İşte burada kale direğine çarpıyor. Geçmiş olsun. Tedavisi saha içinde yapılıyor. Kaleci Tarık'ın. Olavoyin top hala kendisinde. Olavoyin. Şimdi Pekka. Olavoyin oynadı. Olavoyin ceza alanında gol pozisyonu. Olavoyin, kaleci Korcan. İşte burada da Olavoyin ceza alanına böyle girdi. İstediği vuruşu yapamadı. Top Korcan'da kaldı. İşaret geldi. Pinçi geldi. Pinçi kaleye vurdu Korcan. Benhur. Benhur topla buluştu Pinçi'ye. Tam yayın üzerine yerde kalıyor Pinçi. Oyun devam ediyor. Baskı devam ediyor Eray. Eray ceza alanına girdi. Eray tehlikeli bölgeye gönderdi top. Korcan'da kalıyor. kırkıncı dakikanın içindeyiz. İlk yarıda son beş dakika.
Eray. Pekka ceza alanına gönderdi. Gol pozisyonu, top ağlarda gol. Gajic. Çaykur Rizespor golü buluyor. Dakika kırk bir. İşte gol bir kez daha ekranlarınızda. Böyle geldi Çaykur Rizespor'un golü. Derinlemesine bir top. Gajic iyi takip etti, iyi vurdu. Kaleci Korcan'ı mağlup etti. Çaykur Rizespor bir sıfır öne geçiyor. Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz karşısında. Konuk ekip etkili geldi Bucaspor. Ceza alanında tehlike. Yasin topla buluştu. Yasin defanstan dönüyor top. Ve ilk yarıyı bitiren düdük geliyor Mehmet Türkmen'den. Mehmet Türkmen'in düdüğü ikinci kırk beş dakika başlıyor. Şimdi Çaykur Rizespor topun sahibi. Olavoyin. Olavoyin gidiyor, pasını verdi. Gajic ceza alanında, gol pozisyonu, top ağlarda gol. kırk yedinci dakika. Yine Gajic attı. iki sıfır oldu. Çaykur Rizespor, Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz karşısında Gajic'le bir gol daha buluyor. İşte burada Olavoyin'in pasında Gajic topla buluştu. İkinci gol geldi. Asist Olavoyin, gol Gajic. Sol taraftan şimdi atak geliştiriyor. Ev sahibi takım Benhur topla buluştu. Gajic ceza alanına hareketlendi. Ceza alanında tehlike. Kaleci Korcan, Gajic'in baskısı. Gol pozisyonu yine Korcan. İşte pozisyon ekranlarınızda. Burada Korcan Gajic sekti top, ikinci pozisyon. Yine Korcan başarılı. Şimdi pasını verdi. Orta ceza alanına, top dışarıya gitti. Gajic. Altı oyuncu ceza alanında. Pinçi ön direğe, kafa vuruşu Korcan. Benhur vurdu kafayı. Korcan başarılı. Zafer. Ali Kulov. Ali Kulov. Eray. Eray gidiyor. Eray ceza alanında. Eray kaleyi düşündü. Out. İlhan Depe. Mithat. Benhur'un şık pası. Eray. Eray yerden gönderdi. Atak devam ediyor. Uzaktan vuruş Korcan.
Veresanovic'in şutu. Korcan sonrasında sağ kenarında bir gerginlik. Hakem de o bölgede Mithat. Şimdi sakinleştirildi. Gajic bıraktı. Veresanovic böyle vurdu. Korcan'ın müdahalesi sonrasında sinirler gerildi. Piçi topun başındaki isim, dakika altmış dokuz. Piçi ceza alanına gönderdi. On direkte karşılandı. Gelişine bir vuruş, harika bir gol. Mükemmel bir gol. Üçüncü gol. üç sıfır. Oyuna girdi. Golünü attı. Veresanovic. Çaykur Rizespor üç sıfır öne geçiyor. İşte Piçi. Böyle kullandı köşe vuruşunu. Defans uzaklaştırdı ama tam yayın üzerinden mükemmel bir şut geliyor. Veresanovic. Kaleci Korcan'ı avlıyor. Ters kanada gönderdi. Orada Olavoyin var. Olavoyin topla buluştu. Olavoyin ceza alanına gönderdi. Gajic kalecide kaldı Korcan. İlhan Depe. Yasin Öztekin. seksen sekizinci dakikaya girdik. üç sıfır önde Çaykur Rizespor. Şimdi sağ tarafa Veresanovic'e. Veresanovic ceza alanına girdi. Son çizgi çevirdi içeriye. Ceza alanına tehlike, top ağlarda gol. dört sıfır. Gol bir kez daha ekranlarınızda.
Didi'de seksen sekizinci dakika.
İşte Veresanovic böyle çevirdi.
Dördüncü kendisi dokuz numara
Gajic hat-trick yaptı.
Adolfo.
Gajic bir kez daha sahne alıyor.
Yeşil Mavi Sevda'nın dördüncü golü. dokuz numara Adolfo.
Sinan ayak koydu. Şimdi Benhur çok hızlı. Benhur topla buluştu. Benhur ceza alanına gönderdi. Kafa dışarıya Gajic. Ve son düdük geliyor. Çaykur Rizespor beşinci turda. Çaykur Rizespor, Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekizi dört sıfır mağlup ediyor. Ziraat Türkiye Kupası'nda adını beşinci tura yazdırıyor.